Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. Yine Amerikan Truck Simulator'dayız arkadaşlar. Ve bir nokta elli üç tam sürümden, e, çekimlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bugün normal gerçek hayat serimiz yok burada arkadaşlar. Normal bir sürüş yapacağız arkadaşlar. Yükümüz de beko loader, e, taşı-, beko loader taşıyacağız. yirmi beş bin nokta üç yüz on sekiz I B, bunu ikiye böldüğümüzde yaklaşık olarak, e, on iki buçuk tonluk bir yükümüz var ve hedefimiz Page'ye gideceğiz. E, Bitum, e, evet, Page'ye gideceğiz ve Bitumen şirketine teslim edeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle haritayı bir açalım. Sizlere de haritamızı gösterelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi, e, Kayente'den böyle çıkacağız. Page'ye gideceğiz. yüz kırk iki millik bir yolumuz var ve iki saat kırk dokuz dakikalıkta bir seferimiz olacak. Kazasız belasız gidelim. Tekerimize taş değmesin arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. Kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Buradan tüm abonelerime, seksen altı aboneme teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsun, var olsunlar. Arkadaşlar inşallah sizlerin desteğiyle daha da büyüyeceğiz. İyi yerlere geleceğiz arkadaşlar. Ee, hemen aracımızın içine bir geçelim. Ee, aracımız e, sanırım Volvo herhalde. Volvo olması lazım. Evet, Volvo'ya benziyor. Evet, aracımız Volvo'ymuş. Şöyle e, koltuk ayarımızı yapalım yola çıkmadan önce arkadaşlar. Güzel bir yer. Bir inşaat şirketi gibi bir yerdeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, tabii şu an göremiyorsunuz ama şu anda göstereceğim sizlere. Evet, bakınız burası böyle gördüğünüz gibi e, güzel bir yol. Yani yol diyorum, yani şirket, inşaat şirketi burası. Evet, kontağımızı
İşte başlıyoruz.
sağ ol canım açalım. Tırımızı çalıştıralım. Otomatik kullanacağım, vites kolum bozuk olduğu için. Nereden e, gitmemiz gerekiyor acaba? Oradan üst taraftan bir yol var ama Şimdi gidiş, gidiş, gidiş yolumuz ne taraftan? Ha, şurada bir yol var. Evet, o orada bir yol var arkadaşlar. Oradan devam edebiliriz. Umarım siz arkadaşlar keyifleriniz yerindedir. Bol bol sağlığınıza dikkat ediniz.
Sola dönmeye hazırlanın.
Çekimlerimize American Truck Simulator'da de bir nokta elli üç tam sürümden devam ediyoruz. Ne zamandan beri A T S çekmiyorum arkadaşlar. Bayağı oldu ya.
Sola dönün.
Ne zamandan beri A T S çekmiyoruz arkadaşlar. Aslında şurada e, şunu kapatsam iyi olacak. Araç içerisinde zaten navigasyon olayı var. Evet, görüntü kalitemizi de biraz daha güzelleştirdik burada A T S'de de. Evet, bazıları yazıyorlar. İşte e, ne biçim görüntüde oynuyorsun, şu, şöyle mi yapıyorsun, böyle mi yapıyorsun? Acayip acayip yorumlar bırakmayın arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Çünkü kaldırıyorum o zaman.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Dönüşümüzü yapalım. Videomuz bugün kanalda olmuş olacak arkadaşlar. Bugün on üç Aralık Cuma. Sizlerle buluşturacağım kanalda.
Evet arkadaşlar, e, canlı yayınlara e, başlayacağım arkadaşlar. Eyvah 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 eyvah. Neyse kurtar. Dayıyla kafa kafaya çarpışıyorduk. Canlı yayınlara e, başlayacağım. Bir gün belirleyeceğim. O gün başlayacağım arkadaşlar. Şimdi e, güneş batıyor, akşam oluyor herhalde A T S'de. E, şeyi açmam lazım benim. Şu navigasyon olayını tekrardan açalım şurada. Çünkü araç içerisi karanlık oluyor arkadaşlar. Valla arkada beko loader taşıyoruz. on iki buçuk tonluk. Evet, sanırım akşam karanlığı oluyor gibi biraz. Acaba farları yaksak mı? Şu normal kornamız. Havalı kornamız var mı ya? Var galiba. Evet, havalı kornamız da varmış. Şu an Kayenta'dan geçiyoruz. Güzel bir yerse kalırız burada aslında diyeceğim ama tabii kalamayacağız. Şirkete gidiyoruz. <laughs> Ürün gö- götürüyoruz.
Düz ilerleyin.
Evet, düz ilerleyeceğiz. Kırmızı ışıklar.
Haydi bakalım yola devam edelim. Neyse, tankerci da, dayı sola geçti. Valla direksiyon çok oynuyor nedense anlamış değilim. Şurada e, hemen ayar çekelim şu direksiyona. Kontrollere bakalım. Şu anlık bir bakalım arkadaşlar. Dörtleri kapattık. Yolumuza devam edelim. Şu an biraz daha daha güzel gibi ama bilmiyorum. Evet. Yoksa da direksiyon <laughs> ayarı gene. Neyse, o çekimden sonra bir bakarız arkadaşlar ya da bir sonraki çekimde ayarlarız artık.
Gene akşam oldu A T S'de Amerikan Truck'ta. Günaydınken başladık sefere, geceye döndü.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa dönelim tabii ki. Sağa döneceğiz. Sağ sinyalimizi yakalım.
Sağa dönün.
Şuradan bir dönüşümüzü gerçekleştirelim. Evet, haydi bakalım devam edelim arkadaşlar. Evet, A T S'de de eksik e, harita D L C'lerimiz var arkadaşlar. Onları da bir şekilde tamamlamayı düşünüyorum. Şu an e, Euro Truck Simulator'de e, harita D L C'lerimiz tam arkadaşlar. Valla benzinimiz de azalmış. Yeter herhalde diye düşünüyorum. Çok hızlandık gidiyoruz vallahi. Az kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım. Beko Loader taşıyoruz. on iki buçuk tonluk. Paye, pare miydi? Pare, pare olması lazım. Pare neye gidiyoruz? Çok hızlandık vallahi arkadaşlar.
Evet, çok pis patladık arkadaşlar. Hadi bakalım, otobüsü <laughs> ile dayı ile çarpıştık. Yok böyle bir olay. İşte direksiyonun direksiyon ayarısızlığımız var arkadaşlar. Gene sıkıntı. Bak. Dayı yürü dayı. Trafik kilitlediniz vallahi ya. Ey arkadaş ya. Gelme geriye. Gelme geriye. Ya yürüsene. Niye geri geliyorsun? Sığır mısın arkadaşım ya? Evet, teslimat noktasını gördük arkadaşlar. Tamam, karşıdan gelen otobüsü dayıya çarptık. Ondan sonra da araçlar geçti. Hadi dedik geri vitese takalım, çekelim dedik. Ondan sonra evet, maalesef bir kaza daha yaptık. Page'ymiş arkadaşlar. Paye değil, pare değilmiş, Page'ymiş. Kaç dayı kaç. Kaza yaptık.
Gene bizim direksiyon ayarı burada bozulmuş arkadaşlar. Anlamadım ya. Bir bakalım şu ayara. Bu kadar da çok dönülür mü abi ya? Sanırım şunu şöyle yapacağız. Şunu da dur bakalım. Şöyle yapsak. Bakalım bir böyle deneyelim bakalım. Evet, şu an daha düzeldi gibi arkadaşlar. Evet, P G keşfedildi. P G'ye geldik arkadaşlar. Evet. iki dakika kalmış. Hadi bakalım. sıfır bin. Geldik mi? Geldik geldik. Vallahi geldik ya.
Düz ilerleyin.
Düz ilerleyelim. Hadi bakalım düz ilerleyelim abi. Aha, şirket orası mı ya? Dayı sen niye bekliyorsun? Dayı orada bekliyor ya. Ya verdikleri noktaya bakar mısınız arkadaş? Bak şirketin giriş noktasına bak. O yolda bir herhalde sıkıntı var. Sığır mısın? Yürüsene ya.
Sonunda vardık.
Sonunda varmışız. Hadi bakalım. Şimdi bizim buradan bir dönüşümüz olacak da.
Bak noktaya bak noktaya. Vallahi biz şurada duralım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kontağımızı bir kapatalım. İmdatımızı da salalım. Şurada. Evet arkadaşlar, bir oyun videosundan sonuna geldik. Bugün American Truck Simulator'da arkadaşlar beko loader taşıdık. Ve on iki buçuk tonluk bir ürün taşımış olduk arkadaşlar. Güzel bir sefer oldu. Umarım sizler de videoyu izlediğinizde beğeneceksiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. Sizlerle, e, daha da büyüyelim. Gelin, e, kanalımıza katılın arkadaşlar. Evet, videomuz bugün kanalda olmuş olacak. Arkadaşlar onun da bilgisini vereyim. Dedikten sonra son noktayı koyalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğendi butona basmayı sakın unutmayınız. Bir sonraki oyun videosunda buluşuncaya kadar sağlık içinde kalınız ve hoşça kalın arkadaşlar.